İnsanlar artık geçen yılın, daha doğrusu içinde bulunduğumuz yılın başlarından itibaren Kobani'deki savaşın bitmesiyle geri dönüşler başladı. Özellikle geçtiğimiz yaz itibariyle dönüşler hızlandı. Bugüne kadar 125 bin küsür insan Kobani'ye geri döndü. Bunların 121.500'ü 120 Kobani'li, diğerleri Talabiyatlı, Rakkalı, Halepli olan Suriyeli kardeşlerimiz. Tabii gelişleri kadar gidişleri de aynı şekilde, aynı prosedüre tabi olarak bizler tarafından kontrollü bir şekilde sağlanıyor. Bunların geri dönmeleri noktasında her türlü kolaylık sağlanıyor. Tabii orada giden Suriyeli kardeşlerimizin oradan istihdam olabilmesi, orada yaşayabilmesi adına da her türlü yardım sağlanıyor. Biz sürecin başından beri bu kardeşlerimizin her türlü hizmetlerine koştuk. Tarih boyunca devletimiz, milletimiz nasıl, nerede mazlum, mağdur bir kitle varsa, nasıl yardıma koştuysa bu kitleye karşı da büyük bir şefkatle, büyük bir merhametle koştular. Halen ilçemizde yaklaşık 50 bin Suriyeli misafir ediyoruz. Bunların 26 bini çadır kentte. Her ne kadar Suriye'ye geri dönüşler artsa da çadır kentteki sayı azalmıyor, bilakis artıyor. Özellikle kış döneminde farklı illere tarımsal işçi olarak, mevsimlik işçi olarak giden Suriyeli kardeşlerimizin geri dönmesiyle beraber çadır kentteki sayı da sürekli bir artış eğiliminde. Gerek çadır kentte kalan kardeşlerimiz, gerek Suruç'un mahallelerinde kalan kardeşlerimizin tamamının mağduriyet yaşamaması adına büyük bir gayret içerisindeyiz. Şu anda Suriyeli kardeşlerimize yönelik ilçe merkezinde 3 okul tahsis edilmiş durumda ve o okullarda yaklaşık 3000 öğrenci eğitim görüyor. Yine çadır kentin içerisinde 6500 civarında öğrencimiz var. Ve eğitim kalitesi Suriye'deki eğitim kalitesinden daha da iyi. Burada 3 dilde eğitim yapıyorlar. Türkçe, Arapça ve İngilizce dillerinde eğitim görüyorlar ve gayet de memnunlar. Yine çadır kentin içerisinde oluşturulan atölyelerde, sosyal donatı alanlarında ve diğer alanlarda bütün bu kardeşlerimizin ihtiyaçları karşılanıyor. Yine oradaki marketlerde bu kardeşlerimizin kartlarına kişi başı aylık yüklenen 85 lira ile de bütün masraflarının karşılanmalarını sağlıyoruz. Çadır kente giriş çıkışlar serbest, kontrollü bir serbestiyet var. Bu kardeşlerimiz günlük çıkıp çalışıp akşam çadır kente dönebiliyorlar belli kurallar çerçevesinde. Ve çadır kentte yaşayan insanların tamamının yüzünde bir memnuniyet ifadesi var. Bunu sizler de gidip görebilirsiniz. Devletimiz bu kardeşlerimizi her türlü sıkıntısına koşuyor, koşmaya devam ediyor. Her geçen gün çadır kentin şartlarını iyileştiriyoruz. Gerek altyapı olarak, gerek sosyal donatı alanları olarak ve bu kardeşlerimiz burada kaldığı süre içerisinde de her türlü yardımı yapmaya devam edeceğiz.
مقام زين كثير كويس. نحن عم نحكي والله شو اسمه، بس في عندنا أسعار الماركت شوي غالية.
إيه.
بالنسبة للإدارة، إدارة كويسة، آفات، مدير مخيم، جندرما، البوليس هون كلهم كويسين، بس في عندنا مشكلة هون، أسعار الماركت شوي غالية.
أيوه.
والإدارة كثير محترمه وكويسة، والحمد لله مشاكل هون ما بي، وكل شعب متفهم.
إيه. أم تروحون تردون إمتى ما تروحون تردون يصير مو
والله لبين ما الله يفرج علينا.
إيه.
ايمت بقى الله يفرج علينا ما تعرف، بكره بعد بكره بعد سنة بعد سنتين، ايمت ما الله يفرج علينا بنرجع.
Onlar senin çocuğun değil. Değil müdür onları? Ebeveynlik sana göre değil. Ama neden? Ebeveynler başka... Selam yavrum.